Com İ T S yazılımı EKAP'tan aldığı bilgileri masaüstünüze getiren ve bunun dışında daha pek çok özelliği olan akıllı bir ihale takip sistemidir. Com İ T S yazılımı sizin adınıza ihaleleri takip etmekle birlikte ilgilenmekte olduğunuz ihale türü sisteme düştüğü anda canlı olarak bilgilendirme yapmaktadır. Türkiye geneli ya da herhangi bir ile özel olarak ihale takibi yapmak Com İ T S ile oldukça kolaydır. Com İ T S yalnızca ihale takibi yapmaz, İlgilenmekte olduğunuz ihalenin dosyalarını indirmenizi de sağlar. Ayrıca ekap sistemine düşmüş ihale sonuçları yine Com İ T S ile anında karşınızda olacaktır. Takip ettiğiniz ihaleyi hangi firma aldı, ne kadar bedelli aldı gibi soruların cevabı Com İ T S içerisinde yer alan ihale sonucu sorgula bölümünden ulaşılabilir olacaktır. Com İ T S yazılımın kullanımı tamamen ücretsizdir. Com İ T S yazılımını indirdikten sonra yalnızca ihale sonucu sorgulama bölümüne üye olmanız gerekmektedir. İlgili bölüme üye olmak da tamamen ücretsizdir. Com İ T S ile özel olarak ilgilendiğiniz ihale türlerini filtreleyebilir ve yalnızca ilgilendiğiniz ihale türlerinin sonuçlarını ekrana getirebilirsiniz. Com İ T S, C B Yazılım tarafından inşaat sektörünün ihale takibine yönelik kolay bir çözüm sunmak amacıyla geliştirilen akıllı bir ihale takip sistemi yazılımı olmaktadır.